Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Kadirhan var. Hoş geldin Kadirhan.
Hoş bulduk kanka.
Bugün arkadaşlar ee, efsane kanka sen crow al. Ee, bugün savaş topunda win alacağız.
Tamam kanka.
Ben de ben ne alayım?
Sen Sprout al.
Tam ben Sprout alayım, sen de crow al. Güzel bir maç atalım.
Tamam kanka.
Ben birinci olacağımıza inanıyorum abi. Eksi altı alırız.
Of çok. Aa, karşıda sese gel diye biri var.
Sese doğru. Gelin amcalar. Gelin gençler.
Kanka benim canım niye az? Benim canım altı yüz kırk.
Ben bir şurayı kapatayım abi. Abi.
Geri gel, geri gel.
Yakın mesafede kötü ki bu karakter.
Gel bakalım buraya. Hop of.
Helal be. Biz iyi defans yaptık.
Of.
Adam da iyi oynadı. İki kişinin arasında daldı. O topu alamazlar abi.
Ben izin vermem. Vermem. Kanka geliyor, kanka geliyor. Dikkatli, dikkatli, dikkatli.
Abi son anda doğdum. Bana El Primo gelir abi, El.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz kanka.
Sprout bayağı iş yapıyor abi burada.
Hadi lan hadi. Lan vur lan.
Hadi Nadia, ben defans. Yes be. Bayağı iyidir.
Of be.
İlk winimizi aldık. Bu yetti mi?
Çok güzel.
Yetti mi bize?
Yetti ya. Hadi lan.
Hadi hadi. Yes be, kaleyi son anda kapattım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz win almıştık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.